Drop it down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Çakrak TV. Öncelikle hepinize tekrardan merhaba. Uzun zamandır video atmıyorum. Bugün sizlerle beraber bir kısa soru cevap videosu yapmak istedim. Çünkü çoğu kişi neden benim YouTube'a video atmadığımı, neden veya neler olduğunu bilmiyor açıkçası. Onu bir dile getirmek istedim. Öncelikle bu video özel bir güzel beğeni atarsanız çok sevinirim. Çünkü <laughs> bu videoyu şu an çok zor şartlar altında hazırlıyorum. Kısa kısa geçeceğim, çok detaya inmeyeceğim. Arkadaşlar neden uzun zamandır yokum? Ben 137 gün önce bir motor kazası geçirdim. Ya gün tam doğru olmuyor. 20 Temmuz'da geçirdim bu trafik kazasını. Zaten kaza yapmadan 2 gün önce bir canlı yayın yapmıştık. Her neyse ve 130 gündür bir tedavim sürüyor. İşte yoğun bakımda yatma sürecim oldu. İşte bacağımın kopma gibi bir durumu oluyordu. Ama şükür hayattayım. Herhangi bir şu anda kalıcı bir şey gözükmüyor. Bacağım da sağlam. Ama tedavim hala devam ediyor. Hala kırıklarım fazlasıyla var. Yaralarım var. Bunların kapanmasını bekliyorum. Kaza hakkında bahsetmek istemiyorum. Bu soruyu da hani çok sordunuz ama kaza nasıl oldu diye sormayın. Büyük bir kazaydı. Dediğim gibi hani 132 veya 3. gün olması lazım. Ki tedavim daha 5-6 ay daha sürecek. Daha fizik tedavi sürecim var. İkincisi abi ne zaman YouTube'a döneceksin diye bir soru gördüm. Şimdi nasip kısmet diyeyim arkadaşlar. Hani ne zaman ayağa kalkarım bilmiyorum. Kalkabilir miyim ki inşallah yani. Hani net söylenen bir şey yok çünkü gerçekten büyük bir kaza geçirdim. Ve benim asıl bilgisayarım yukarı katta olduğu için hani merdiven çıkabilme gibi durumum olmadığı için alt katta küçük bir odamız vardı. Orada şu anda yatıyorum. Onun dışında ya motoru söyleyeyim. Motor pert oldu. Motovlog çekecektik. Hatta kendi GoPro'mda kayıtlarım var ama ya benim GoPro'mun kamera kalitesi çok kötü oldu diye hani ya konuşmuyordum. Böyle sadece işte günlük olaylar var oluyordu. İşte arada kendimi çekiyordum. Yüzümü gösterecektim. Ya ben her zaman diyorum arkadaşlar, Instagram hesabıma yazarım. Açıklamaya koyarım büyük ihtimalle. Ben hani hiçbir zaman öyle yüzümü saklayan bir insan olmadım. Discord'daki profil fotoğrafımda kendi yüzüm var. Hani ne bileyim çekinmedim de. Yok işte sanaldır manaldır demedim de. Her şeyi açık yaşadım şu güne kadar. Her neyse ama hani mikrofonu yoktu. Piranha'nın bir tane kamerasıydı.
Yenisini almak için de 8-9 bin lira para lazımdı ama işte daha motora egzoz yaptıracaktım, işte kaplama yaptıracaktım. Parayı oraya gidecekti aslında. Üçüncü soru olarak sonoyuncu titanyum kitlesine özel bir soru bu. Ya bunu çok soran gerçekten çok var. Abi oyunu bıraktın mı? Servetin ne oldu? Ya bu soru saçma bir soru. Yani saçma derken şu anda saçma ama sonoyuncu hala oynuyorum gençler. Aktif olarak, günlük olarak oynuyorum. Çünkü çok boş vaktim oluyor. Hani ben lise son sınıfım. Derslerim oluyor bazen. Derslerimin dışında sürekli işte arkadaş çevrem var. Altuğ ve Eren. Onlarla takılıyorum. Ondan sonra Titanium oynuyorum. Rocket League oynuyorum. Siz söyleyin. ETS oynuyorum. Ya ama Titanium sürekli oynuyorum. Ne yazmışım? Nerede ya? Burada bu adamı çok aradım burada ya. Eşek herif. Bu arada videonun kalitesini kusura bakmayın beyler valla. Yani laptop'tan oyun oynuyorum. Hani laptop'ta çok iyi değil ve hani yazılım için bir bilgisayar. Yani nasıl diyeyim, ekran kartı yüksek ama işte RAM'dir falandır biraz düşük. Başka aklıma gelen ya 3 tane soru vardı. Hani herkes ya farklı şekillerde aynı soruyu soruyordu. Onun dışında durumum iyi. Hani dediğim gibi psikolojik olarak biraz sorunlarım var. Onlar da bazı etkenler diyeyim kurtarıyor. Sizden ricam bol bol dualarınıza ihtiyacım var gençler. Allah'ın izniyle yakın zamanda inşallah ayağa kalkarsam hem YouTube'a da geri dönmeyi planlıyorum. Hani nasip kısmet işler tabi bunlar ama isterim ben de tekrar YouTube'a geri dönmek. Çok uzun bir video yapmak istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki inşallah videodaki görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.